Merhaba arkadaşlar, ben Mar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın yeni bir bölümüyle daha birlikteyiz. Şimdi kara iksir kasıyorum hep. Köy binam 7 olduğu için Barbar Kral zamanı geldi. Şu var. Flokçu barbar yöntemiyle saldırıyorum. Yaptığım saldırıları izleyelim. Hep %70 civarı alıyorum. Birazdan daha demin yaptığım bir saldırıyı izleyelim. Şurada kalan kalemi boşalttım. Büyücüler okçu çıktı. Barbarlar okçu arkasına. Burada tek yediler. Buraya bir goblin bıraktım. Da top görmez onlar diye. Buraya da birkaç barbar. Arkasına okçu. Bazı okçular şuraya gitti. Burayı temizliğe devam ediyorlar. %25'teyiz. Köy çok kötü. Alanlar yanlış yerlere yerleştirmiş. Şuradaki topu da alabilecek miyiz? Bilmiyorum. Neyse, burada ben buraya odaklandım. Evet, havan topunu görmediler. Havan topunu aldık. Çok da güzel bir köy ya. Bazı şeyler dışarıda kalsa da çoğu şeyi içeri koymuş. Kara 120 kara iksir çaldık. Burada yine barbarlar arkasına okçu yolladık. Şuraya bir barbar bıraktık. %50 49'daydık. <laughs> Neyse ki %50'yi aldık yine. Evet, bir havan topu daha gitti. İçeriye bir havan topu kaldı. Şuraya birkaç barbar okçu arkasına yine. Şuradaki depoyu almalarını çok istiyorum. Böyle işte arkadaşlar. Bundan sonra da bütün okçu barbarlarımı buraya yerleştirdim. Havan topu ne kadar tek atabilse de koydum işte. Okçular tek attı. Geliyor. Bir tane daha vuracak, canlar sıfır olacak. Tek atıyor okçu kulesi. Büyücü kulesi tek at. %74'lük bir saldırı. Ne almışız? 70.150, 70.024 altın, 159.837 iksir, 120 de kara iksir. Sonra burada da bir saldırı yaptım. 77 yine bir şey. Köyde tam şeydi. Çok güzel ganimet vardı. Burada bir klan kalesini kontrol ettim. Keşke goblinle etseydim düşündüm. Büyücü buradan full şey yaptım. Büyücüyü bıraktım orada.
Şeylik.
Kağıtta yazdığın dersleri ödev.
Devam ediyoruz arkadaşlar. O da baskını yedim. Sinirlerim bozuldu ya. Aa, hop şöyle bir simetrik bir yer. Orada havan topu tek attı da. Yine güzel iksir altın aldık ama maalesef kara iksir almadık. 1573 kara iksirim var. Hemen şuradan bir şey isteyelim. Evet, şu Tesla'yı da açtım bu arada. İkiye basmayacağım. Davet falan da etmiyoruz. Gelenler geliyor. 40 level çıktım. Bu bölen arkadaşım sağ olsun bana çok şey attı. Teşekkür ederim bu arada ona. Bu şu açıklama çok garip. Dem baba yanlış bunlar yok. Dem baba yok. Furkan. Abdülhan. Klanlar bir seviye. Yine güzel bir klan diye tahmin ediyorum. Şimdi bu askerlerim çıksın. Bu arada şuradan şifa büyüsünü açmaya karar verdim. Şurada yıldırım büyüsünü bastım. 90'la ne bitirir? 8 saat kaldı. Buradan da bir de arkadaşlar şu saldırı yaptım aşağıda. %48 kaldı. Oy anam. Kara iksiri 204'tü. Bu arada ama şey açmıştım. Valkyrie. Ne Valkyrie? Dal kalk. Vlogçuyla daldım. Olmadı, şimdi yeni usulle dalıyorum. Şuradan dalmaya karar verdim. Burada yine öldü. Evet. Okçular burada attım. %48 tuttu hepsi ya. Az hızlandırayım. Elimdeki şeyler bitti. Domaldolar. Ne domaldosu neydi adı? Dal kalk. %17. %10, 29 olmuş. 31.
Ay balgamım geliyor ya. 36 yüzde 38. Ama toplar çok feci vuruyor. Buradan artık Allah ne verdiyse bastım. %42, 46, 48, oradaki okçuyu görmesi. Neyse. Peki güzel, zaten ganimet alamamıştık. Bir askerlerimi hazırlayayım. Geleyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Askerlerim hazır. Hemen biz karakterleri daha bir dalalım, beni istemiyorum. Neyse bir dalalım. Dalalım da. Böyle güzel bir köye dalınmaz mı? Heh, bir de bomba patlar. Ben de böyle. Hatta böyle arkalarından okçu. Bu arada Tesla çıktı. Senin becerine tüküreyim ben. Alacak mıyız? Ki Tesla da çıktı. Alan kesin. Aldık mı? Aldık mı? Aldık mı? Aldık. %50. Evet. %50'yi aldık. Oley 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 oley. Bok gibi ganimet aldık ya. 100 oldum. Oo, yıldız ganimet karnelerimiz de vardı. Evet. ikinci Tesla. Beni bekle. Şimdi kalkan almam lazım ya. Evet. 10.000 oldu. Evet. 11 oldu. 11, 11, 11. 37 tane de şundan bakalım. 31, 37. Ve şuradan bir tane, 40 tane. Arkalarından goblin tamamdır. Evet, şunu klanımı paylaşayım diyecektim de önceki saldırıyı paylaştık. Bakalım. Bir barbar kral kaldı şurada. Savunma. Şurada bir gizli Tesla. Yani inşaatçı ışıksa ben de ya yapma. Ya acaba dekorasyon mu alsam? Türk bayrağını aldım.
Çok rahat şu antik kafatasını da alırım. Şu dev muazzam heykeli de alacağım. Bir gün. Ha, kanalıma da istek atayım. Geçen de aktif olmamışlardı. Bizim klan pazar günleri pek aktif değil. Ama yine de var. Hadi bakalım. Şimdi kayıttan kaldır. Bir kere gireyim dedim. İki YouTuber olalım dedim de olmadı. Kral. Ulan. Şu eski şeylerime bakın ya. En altta bir şey vardı. Pro King. Tek sevden koy. Onu ben koymadım. O Pali'yi arkadaş kurdu. Prism. Güç kapanı. Dostluk, bunu hatırlıyorum. Osmanlı Devleti. Türkiye. Türk'ün ayaklanışı. Fuzula. T-Game Teacher. Bundan sonrasını biliyorum. Şimdi askerlerimi hazırlayıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla kullanımdan çıktım. Dalgınlığıma geldim. Yine isteğe gönderdim. Kulaklığım çıkıyor, uyuz oldum. Neyse. Hemen saldırıya geçelim. Onun ama onun şeyi hassiktir. Şuradan edebilirim yerleyeyim de. Arkadaşlar bir klana katıldım, devler attı. Yok şöyle bir barbarlar. Bir goblin arkasına devler. Ne devi lan? Mal mısın nesin? Şu anda bana küfür ediyorlardır. Öyle okçular arkasından okçu. Evet, o karakteri istiyorum. Verin lan o karakteri bana.
Karakter. Verin lan. Karakter ver bana. Bu. Oh, oh. Evet. Bobby de öldü. Bir tane daha çaldı. Belediye binasını aldık. 2 yıldız. Oh. Diğeri nerede lan? Depo mu vardı? Aa, depoyu da alırız. Sıkıntı yok. Bizde yani ya. Ah, 1700. Hadi onlar da alın helal diyeceğim. Onlar da alın helal. Hadi be 20 kaldı. Dur gerçi buradan temizliyorlar hala. Ya şurada birkaç vuruş ya. 20 tane önemli. 20 bile önemli ya. KB7 savunmalar daha KB5. Bomba patladı. Ne oluyor? Bir yerden bir... <laughs> Ay senin aklına vereyim ben. Hadi hadi kır hadi. Top tek atar. Hop. Burnumdan düştü. 100 bin yok 128.262 altın, 82.211 iksir, 196 kara iksir, 21 kupa. Gerçekten güzel. Klansızım, klansızım, klansızım. Yine askerlerimi basayım bir ya. Okçu barbar teknikleri. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Video izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Yani izlemediyseniz de bir beğenip geçseniz beni mutlu ediyorsunuz. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum. Abone olmayı unutmayın.